Hayır hayır. Kendim alırım, tamam mı? Ekmek alabilir miyim?
Hmm. Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Ben demiştim.
Haklıymışsın.
Bakıyorum da oğlum, bugünlerde beslenmene dikkat etmiyorsun. Sağlıksız bir diyet uyguluyorsun.
Ben sağlıksız bir şey görmüyorum. Yumurta sadece. Neden senin gibi beslenmesi için uğraşıyorsun ki?
Aslında babam haklı. Yumurtada bol protein var. Protein de sağlıklı beslenmek için önemli. Bence sen de keto diyetine başlamalısın anne. Bu sayede sen de herkes gibi peynirli omlet yiyebilirsin.
Sana fikrini soran oldu mu?
Hayır.
Telefonum?
Odada kalmış olmalı, gidip getireyim.
Müsaadenizle.
Allah'a bin şükür olsun ki ilişkiler her geçen gün iyiye gidiyor.
Hı hı. Daniş'in davranışlarındaki değişim şaşırtıcı gerçekten.
Hoş ve iyi bir kız. Kimse ondan uzun süre uzak duramaz.
Evet, bu doğru. Babam doğru söylüyor anne.
Ama ah, bazı insanlar var ki başkalarının nazik doğasını görünce kıskanabilirler. Sonra onlarla uğraşmaya başlarlar.
Zarina! Zarina, bana başka bir şey yap. Bunları istemiyorum.
Teşekkür ederim. Gel de kahvaltıya dönelim. Onunla nasıl konuşuyorsun böyle?
Nasıl hak ediyorsa onunla öyle konuşuyorum.
Bu evdeki her birey gibi o da saygıyı hak ediyor.
Alo.
Selamun aleyküm Layık Bey. Ben Nüket. Nasılsınız?
Ben iyiyim. Siz nasılsınız bakalım?
Allah'a şükür. Ben de çok iyiyim. Aslında sizi özür dilemek için aradım. Saad'ın babası o gün bir toplantıyla meşguldü. Size uğrayıp bizzat özür dilemek istiyor. Eğer bir maniniz yoksa, rahatsız etmiş olmazsak eğer, bugün veya yarın sizi ziyarete gelebilir miyiz?
Hayır. E, özür dilenecek bir şey yok ama evimize ne zaman isterseniz gelebilirsiniz.
Tamam, e, o zaman yarın sizin için uygun mudur?
Elbette uygun. İsterseniz yarın akşam yemeğini birlikte yeriz.
Hayır hayır Layık Bey, o kadar zahmete gerek yok. Biz yarın gündüz vakti rahatsız ederiz.
Rahatsızlık ne demek? Bundan sonra artık hep beraberiz İnşallah.
Tamam. Görüşmek üzere.
Tamam. Hüda Hafız.
Hüda Hafız.
Buyur abi, beni mi görmek istedin?
Evet. Saat ve ailesi yarın burada olacaklar. Bir eksik olmamasına dikkat edin.
Senin neyin var abi? Onlar bize saygısızlık ettiler. Sen yüzlerine bile bakmaman gerekirken evde ağırlamaktan bahsediyorsun.
Onları davet etmedim. Kendileri gelmek istedi. O gün olanlardan dolayı özür dilediler. Onlara nasıl gelmeyin diyebilirdim ki? Sen mutfaktaki duruma bir bak bakalım. Bir eksik var mı? Dışarı çıkıyorum. Ne lazımsa söyle.
Her şey gerçekten çok güzel. Yine de sanki bir eksik var. Aslında bir fotoğraf. Evde aile fotoğrafı yok mu? Bir terslik olduğu kesin. Nakma. Bunun ne olduğunu öğrenmelisin. Mutlaka öğrenmelisin. <laughs> Ah.
Sen Nagma'sın değil mi?
Ah Roşan, bu sensin. Nasılsın?
Ben çok iyiyim.
<laughs> Burada ne yapıyorsun?
Ben bu binada yaşıyorum. Senin burada ne işin var?
Benim burada oturan bir akrabam var. Onu görmeye geldim.
Öyle mi? Kaç numaradalar?
Aa, iki yüz altı.
O dairede Saad isimli bir adam yaşıyor. Annesi birkaç günlüğüne buraya geldi. Farklı bir şehirden.
Evet, sen onları tanıyor musun?
Evet, Saad kocamın en iyi arkadaşlarından biridir. Burada öyle ayaküstü konuşmaya gerek yok. Hadi eve gidelim. Orada konuşuruz, olmaz mı?
Tamam.
Bu taraftan.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.